Herkese merhaba. Doktor Rezan Harman Günerkan, enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı olarak üç yıldır Mersin Toros Devlet Hastanesi'nde çalışmaktayım. Enfeksiyon hastalıkları ne iş yapar? Belki de bunu bu son iki yılda en fazla duyduğunuz bölüm oldu Covid on dokuz salgını nedeniyle. Peki Covid on dokuz salgınından önce biz nelerle ilgileniyorduk? Hangi hastalıklara bakıyorduk? Daha çok hepatit B, C virüsünün sebep olduğu halk arasıyla da sarılık olarak bilinen kronik viral hepatitleri ile ilgileniyoruz. Onun dışında H I V virüsünün neden olduğu AIDS bizim en önemli hastalıklarımızdan birkaçı. Ama aslında bizim baktığımız hastalıklar ateşli bütün hastalıklar. Bunlar idrar yolu enfeksiyonları, pnömoniler, otitler, cilt enfeksiyonları, en fazla poliklinikte bizim ilgilendiğimiz hastalıklar. Eğer bu hastalıklardan biri sizlerde varsa ileri tetkik ve tedavi için hastanemize bekleriz.